bin dokuz yüz seksen Adana doğumluyum. iki bin on yılında Hollanda'ya gittim. E işte o benim gittiğim dönemde uyum sınavı vardı. O dönemde iki bin altı iki bin on bir yılında biz yine uyum sınavı işi yapıyorduk. iki bin on bir yılında Avrupa Adalet Divanı sınavı kaldırdı. Kaldırınca ben de Hollanda'ya gittim. Tekrar sınav başlayınca işte Türkiye'ye geldim. İki buçuk senede de yine aynı şekilde devam ediyoruz. Aslında mecburiyetten yaptım. Çünkü ben de Hollanda'ya gideceğim zaman bu sınav e, vardı ama eğitim veren yoktu tabii Türkiye'de. Bir de Hollandaca zaten rağbet gören bir dil değil. Artı uyum sınavı. Hani kimsenin olduğunu bilmiyor. Yani kendim öğrenci olarak girdim, kazandım. E, problemler oldu o dönem gidemedim. Yani ben bu işi yaparım dedim. O günden beridir de Türkiye'de ilk bu işi yapanım. Hala da devam ediyoruz. Aslında ailemden hiç kimse bu işle ilgili bir bilgisi yok. Zaten anlamazlar. Hepsi Türkiye'de yaşıyor. Ee, yani o zaman işte eşim ayrıldı şimdi. Onunla beraber yaptık. Ee, ama biz İstanbul'da yapıyorken mesela o pek bu işin olacağına e, hani ihtimal vermiyordu. Yani kendi çabalarım aslında yaparım dedim. Ve yaptım da yani başardım da çok şükür. Şimdi biz Hollanda uyum sınavı eğitimi veriyoruz. Ee, Hollanda'ya aile birleşimi yoluyla ya da işte çalışacak, çalışma, çalışacak kişiler, üç aydan fazla kalacak her kişinin girmesi gereken bir sınav aslında. Biz bunun eğitimini veriyoruz, online olarak veriyoruz, Zoom üzerinden veriyoruz. Ee, işte hocalarımız Hollanda'da doğma büyüme, orada okumuş, ee, işte uyum sınavında da tecrübeli kişiler. Yani öğrencilerimiz e, sayı değişiyor ama büyük bir ilgi var. Yani kişi şu an Türkiye'deki ekonomik şeylerden dolayı biraz daha insanlar Avrupa'ya gitme merakında. Ee, hocamız var, işte per, ofiste çalışan personelimiz var. Yani dört beş kişilik bir ekibiz. Şimdi birincisi bu işi ilk yapan benim. Ee, diğerleri ya benim işte öğrencimdir, gidememiştir, eşiyle yapıyordur. Ya da işte benim hocam mesela. Daha önce çalıştığımız hoca, ayrıldığımız hocalar da kendileri yapmaya başladı. Ha neden ben sorusuna gelince e, ben sadece eğitim vermiyorum. Mesela sınavı geçtikten sonra Hollanda'da bakanlıkta vizesinin e, çıkması için gerekli evraklar, yapılması gereken işlemler var. Ben A'dan Z'ye bunları da öğrencilerime yapıyorum. E, yani diğerleri mesela dershaneler şu an veriyor. Sadece dil eğitimi veriyorlar. E, yani ben dil eğitimi de vermiyorum. Direkt uyum sınavı olarak verdiğim için daha çok insanlar beni tercih ediyor. Garantili eğitim veriyorum. Yani giren öğrencilerimizin hepsi de geçti. Yani bundan dolayı evet biraz daha çok tercih ediliyor. E şimdi tabii ki hani, e, hani istiyoruz ki daha çok insanlara ulaşalım. Çünkü bir de bu işte artık dolandırıcılık da var. E, yani insanları mağdur edenler de var. Hani en azından e, daha çok ulaşırsak dolandırılma riski az olur insanların. E, yani bu işte büyüme çok öyle büyük, hani dershane olmadığımız için büyüme ya da şube açma gibi bir e, hedefimiz yok. E, ama tabii ki şu öğrenci sayımızı, hani şu an bulunan öğrenci sayımızdan daha çok kişilere ulaşmayı hedefliyoruz. Şimdi insanla uğraşıyoruz bir kere en önemlisi. Bir de eğitim. Ee, hani her insanın e, zekası ya da işte her insanın azmi aynı olmuyor. E, yani bir grupta altı yedi kişi, yedi öğrenciye ders veriyoruz. Bunlardan daha bir tane ya da iki tanesi e, biraz daha böyle hani geri kalıyor. E, ikincisi bir de bizim insanımızda şey var, hani paramı veriyorum, işimi yapacaksın. Mesela gece on ikide, birde, ikide ararlar yani.
Hani her ne kadar saat dokuzdan ondan sonra arayın demesem işte zorlu bu yani insanla uğraşmak. Ama yani sonuçta işim de bu, insanla uğraşacağım. Yuvarlanıp gidiyor yani. Yani dürüstlük, bilgi, tecrübe bizim için. Yani aslında biz her şeyde, çünkü biz sonuçta e, sevenlere kavuşturuyoruz. Bir kere en büyük mutluluğumuz o. Yani bu sınavı kazanamayıp e, hani ayrılanlar çok. Sonuçta Hollanda'daki buraya gelip yaşamaz. Buradaki de gidemeyince ayrılıyorlar. Yani insanlar hani biz mesela ben bir öğrencim oğul olmuş, Kemal ismini vermiş. Onu duyduğumda çok sevindim. Ve onlar geçince bir seviniyor zaten. Sonuçta yuvalarını kurtarıyorlar. Çok bir insana detaylı anlatmasam ne iş yaptığımızı da bilmiyorlar. Çünkü yok, Türkiye'de eşi benzeri olan bir iş değil. Hani dershane değiliz, dil kursu değiliz. Öyle insanlar pek çok net anlatacaksın ki ancak o zaman anlayacaklar. Yani insanlarla uğraşmayı öğrendim. Ee, yani benim işimin de zorluğu var. Ee, dediğim gibi yani mesela yanımda çalışıp da işte bana rakip olanlar var. Hani insanların e, o, o, o yüzünü de gördüm. Yani geliştirdi. Çok öyle aman aman hani e, eksi olmadı çok şükür. Yani artısı da işte insanları tanımama vesile oldu. Ya şimdi bu mesleği yani herkes yapabilir mi? Bir Hollandaca bilen biri ya da Hollandaca bilen birini bulan herkes yapabilir. Ama iş sadece eğitim vermeye ya da işte ders vermeye e, kalmıyor. Hani dediğim gibi dershaneler de veriyor ama işte o dershanelerdeki birçok öğrenci beni arıyor. Ya geçememiş ya da geçmişse ondan sonraki süreci bilmiyorlar. Asıl zaten zorluk ondan sonraki süreç. Ee, yani öyle her insanın yapabileceği bir iş değil. Yani bizde en önemli şey güven. Ee, mesela bu Hollanda uyum sınavı ile ilgili sosyal medyada kurulan sayfalar var. Ee, yani biz daha oraya kötü olarak hiçbir şekilde düşmedik. Yani hakkımızda oraya kötü bir şey düştüğü zaman bu bizim için kötü olur yani. En önemli şey güven. Ee, en çok buna dikkat ediyoruz.